Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün enflasyon oranları açıklandı. Buna göre memur ve memur emeklilerinin maaşları açıklandı. Bununla birlikte yapılacak sosyal yardımların oranları da belli oldu. Aralık ayı enflasyonu on üç nokta kırk sekiz çıktı. Yıllık enflasyon ise otuz altı nokta sıfır sekiz çıktı. Yıllık enflasyon e, yeniden değerlendirme oranı olan devletin yapmış olduğu otuz altı nokta yirmi ile paralel gitti. E, bununla birlikte Temmuz ayında yapılan sekiz nokta kırk beşlik zamma ilaveten e, bu dönemde e, son altı aylık e, Aralık ayı enflasyon rakamının açıklanmasıyla bugün saat onda yapılacak tüm e, zamlar ve e, maaşlara yapılacak yeniden değerlemeler belli oldu. Bununla birlikte e, altmış beş yaş aylığı, evde bakım aylığı, engelli aylığı, silikozis hastalıklarına yapılan aylıklar da belli oldu. Bununla birlikte e, memurlara yirmi yedi nokta kırk sekiz zam yapılacak. Buna paralel olarak da sosyal yardımlarda yüzde yirmi yedi nokta kırk sekiz oranda yeniden değerlendirilecek. E, sizler zaten elinize geçen maaşları biliyorsunuz. Bunu yirmi yedi nokta kırk sekizle e, çarparak, yani orantılayarak e, çıkan sonucu üzerinize ekleyerek bulabilirsiniz. Ben bunu sizlere şöyle göstereyim. E, son yapılan zamla birlikte altmış beş yaş aylığı aylık sekiz yüz yirmi sekiz lira yirmi bir kuruştan bin elli beş lira seksen kuruşa çıktı. Yani altmış beş yaş aylığı diğer adıyla yaşlılık aylığı. Evde bakım aylığı ise bin yedi yüz doksan yedi lira doksan beş kuruştan iki bin iki yüz doksan iki lira sıfır iki kuruşa yükseldi. Engelli aylıklar ise yüzde kırk ile altmış dokuz arasında, yani bunlar zaten kendi aralarında oranları var. Onlara göre değişiyor biliyorsunuz. altı yüz altmış bir lira on üç kuruştan sekiz yüz kırk iki lira seksen bir kuruşa yükseldi. Yine yüzde yetmiş ve üzeri engelli vatandaşlarımıza dokuz yüz doksan bir lira altmış dokuz kuruş alırken bin iki yüz altmış dört lira yirmi kuruş sosyal yardım yapılacak. Ee, bunun haricinde bir de on sekiz yaş altı e, bakım desteği var. Onun oranı da var. Onu şu an e, elimde değildi, yazmadım. Bunun yanında ilaveten bir de silikozis hastalıkları var. Silikozis rahatsızlığı bulunan vatandaşlara yapılan zammı da ben e, sizler için hesapladım. Geçen yıl itibarıyla yüzde on beş ile otuz dört arasında alanlara bin üç yüz on yedi lira yirmi kuruş alırken bu yıl itibariyle yüzde on beş ile yüzde otuz arasında olanlara bin altı yüz yetmiş dokuz T L ödenecek. yüzde otuz beş ile yüzde elli dört arasında silikozis rahatsızlığı bulunan vatandaşlarımız bin beş yüz beş lira alırken yeni yıl ile birlikte ne kadar alır? bin dokuz yüz on dokuz T L alacak. Yine yüzde elli beş ve üzeri olanlar bin altı yüz yetmiş yedi lira kırk beş kuruş alırken iki bin T L, iki bin yüz otuz sekiz T L alacaklar. Bugün kabine toplantısı var. Kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı memurların maaşlarına ek zammı değerlendirilecek. Bu ek yapılan ek zamla birlikte yani yapılan sosyal yardım oranları da değişecek. Bu sosyal yardım oranlarının artmasını temenni ediyoruz. Yani vatandaşlarımızın ihtiyacı var. Bununla birlikte dediğim gibi akşam kabine toplantısından çıkacak yeni rakamlarla birlikte sosyal yardım rakamları da bu oranda artacaktır. Memurlar çünkü Memur Sendikası Başkanı ek zam talebinde bulundu. E, tahmini de yüzde ona kadar bir pay istiyorlar. yüzde onluk bir artış olduğu takdirde buradaki aylıklar da tekrardan e, artacaktır. Maaşlarınız e, Ocak ayı itibariyle e, şu an için eğer bir değişiklik olmazsa e, akşam yapılacak açıklamalar neticesinde alacağınız net rakamlar şu an gördüğünüz gibi altmış beş yaş aylığının, evde bakım desteğinin ve engelli aylıklarının alınacak net rakamlar bunlar. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Vaktim oldukça onları cevaplamaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.